Sayın Başkan, Sayın Genel Sekreter, değerli bakanlar ve kıymetli temsilciler. Sözlerime bu toplantının düzenlenmesine öncülük eden Genel Kurul Başkanı Sayın Volkan Bozkır'a teşekkür ederek başlamak istiyorum. Öncelikle İsrail'in saldırıları nedeniyle hayatlarını kaybeden, aralarında kadın ve çocukların da bulunduğu Filistinli mazlumlara Cenab-ı Allah'tan rahmet, Filistin halkına başsağlığı diliyorum. Sayıları binlere ulaşan yaralı kardeşlerimize de acil şifalar diliyorum. Çok değerli katılımcılar, Filistin'de uzun yıllardır bir dram yaşanıyor. Yüreklerimizi burkan bu trajedi gözlerimizin önünde devam ediyor. Bu trajedinin failleri aynı sonuçları tekrar tekrar işleyerek bizleri bu ağır suçlara, Filistin halkının zulmüne ve temel insan hak ve özgürlüklerinin ihlallerine karşı kayıtsız kılmaya çalışıyor. Ancak bizim bu mezalim ve vahşet karşısında sessiz kalmamız mümkün değil. Çünkü adaletsizlik karşısında sessiz kalmak, işlenen suça ortak olmakla aynı şeydir. Haksızlık karşısında susan dilsiz şeytandır. Bugün gelinen noktayı iyi anlayabilmek için her şeyden önce mevcut durumun altında yatan sebepleri doğru şekilde teşhis etmek lazım. Mevcut kriz, İsrail'in Kudüs'te devam eden provokasyonları, Mescid-i Aksa'nın kutsiyetine yapılan saldırılar, Filistinlilerin ibadet özgürlüklerinin engellenmesi ve Filistinlilerin Şeyh Cerrah'taki evlerinden zorla tahliye edilmeleri nedeniyle yaşandı. Bu saldırılar Müslümanlar için ibadet ve tefekkür ayı olan mübarek Ramazan ayında gerçekleşti. Gazze'de sadece sivillerin kullandığı yüksek katlı binalar değil, okullar, hastaneler hedef alındı. BM Filistinli Mültecilere Yardım Ajansı UNRWA, Kızılay ve medya kuruluşlarının kullandığı binaları bile bombalamaktan geri durmadılar. Gazze'nin en önemli doktorları İsrail'in hava saldırılarıyla öldürüldü.
Burada açık açık konuşalım. Bu saldırgan eylemler bir savaş suçu teşkil etmektedir. Suçun failini de açıkça ortaya koymak zorundayız. Bugün Kudüs, Batı Şeria ve Gazze'de yaşananların tek sorumlusu İsrail'dir. İsrail işlediği suçlardan sorumlu tutulmadıkça ve hesap vermeyeceğine dair inancı ortadan kaldırılmadıkça bu tür trajedilerin tekrarlanması kaçınılmazdır. Sayın Başkan, Filistin topraklarında sürdürülebilir barış ve istikrar ancak yasa dışı ve insanlık dışı İsrail işgali sona erdiği takdirde sağlanabilir. Aslında İsrail'in son saldırıları Filistinlilere yönelik etnik temizlik ve ilhak politikalarının bir parçasıdır. Nitekim İsrail'in Gazze'ye yönelik ablukası bu toprakları dünyanın en büyük açık hava hapishanesine dönüştürdü. Burada 2 milyondan fazla insanın yaşadığı 365 kilometre karelik bir toprak parçasından bahsediyoruz. Bakın şu haritalar gerçekleri ortaya koyuyor. 1947 yılından bugüne kadar Filistin topraklarının nasıl gasp edildiğini, nasıl işgal edildiğini gösteren bir haritadır. Elbette bugün burada bulunan tüm temsilciler bu haritayı her gün görebiliyorlar çünkü bu BM çatısı altında Filistinli kardeşlerimiz sürekli olarak bu haritaları sergiliyor. Ama bu haritayı dünya iyi görsün ve 1947'den bugüne İsrail'in Filistin topraklarını nasıl çaldığını, gasp ettiğini iyi görsün ve hatırlasın. İşte 1947'den beri süren işgalin ve çekilen acıların özetidir biraz önce gösterdiğim harita. İsrail bu eylemleriyle iki devletli çözüme ilişkin yerleşik parametreleri daha da aşındırmayı ve yeni bir oldu bitti yaratmayı hedefliyor. Bu nedenle şu anda yapılması gereken şey sadece ateşkesin sağlanması değil, aynı zamanda İsrail'in Filistin toprakları üzerindeki işgal ve ablukasını sona erdirmek için uluslararası toplumun seferber edilmesidir. Sayın Başkan, çok değerli katılımcılar, BM Güvenlik Konseyi'nin sorumluluklarını yerine getirmekte bir kez daha başarısız olması talihsiz ve üzücüdür. Uluslararası barış ve güvenliğin korunmasında kendisine en çok ihtiyaç duyulan bir zamanda konsey bir kez daha eylemsiz ve işlevsiz kalmıştır.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın "Dünya beşten büyüktür" çağrısının sebebi de işte budur. Konsey ve üyeleri gerçekten ahlaki sorumluluklarını yerine getirme iddiasında olsalardı, İsrail'in masum sivillere yönelik ayrım gözetmeyen saldırılarını kati suretle kınar, etnik temizlik yapmasını durdurmak için harekete geçerdi. İsrail'in Filistinlilere yönelik saldırılarını durdurmak için uluslararası toplum tarafından etkili yasal ve ahlaki tedbirler almanın vakti gelmiştir. Yerlerinden edilmiş binlerce Filistinli için Gazze'ye insani yardım ulaştırılabilmesi önündeki engellerin kaldırılması gerekiyor. Sayın Başkan, geçmişte Güvenlik Konseyi'nin işlevsiz kaldığı durumlarda BM Genel Kurulu, Kudüs'ün statüsü ve Filistinlilerin korunmasına yönelik tarihi kararlar almayı başarmıştı. Bu iki konu bugün de İsrail-Filistin itilafının merkezinde yer alıyor. Uluslararası toplumun Filistin halkına koruma sorumluluğu vardır. Genel Kurul 13 Haziran 2018 tarihinde kabul ettiği kararda Filistinli sivil halkın güvenliğini ve korumasını teminat altına alacak tedbirlerin ele alınması çağrısında bulunmuş. Ayrıca İsrail'in Gazze şeridine giriş çıkışlara yönelik yasak ve kısıtlamalarının sona erdirilmesini istemiş ve Gazze'deki Filistinlilere derhal ve engelleme olmadan insani yardım sağlanmasını talep etmişti. Bu karar doğrultusunda Filistinli siviller için uluslararası bir koruma mekanizmasının kurulması için çalışmalıyız. Bu çalışmalar gönüllü ülkelerin askeri ve mali katkılarıyla oluşturulacak uluslararası bir güç yoluyla fiziki korumayı da içermelidir. İsrail'in işlediği suçların hesabını vermesi ve bu saldırıların tekrarının önlenmesi bakımından da hayati derecede önemlidir. Bu noktada Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Mekanizmaları ve Uluslararası Ceza Mahkemesi'ne önemli görevler düşüyor. Sayın Başkan, değerli katılımcılar, sevgili delegeler. Bu şiddet sarmalından çıkılması da uluslararası toplumun sorumluluğundadır. Filistinliler ve İsraillerin barış içinde bir arada yaşayabilmesi için barış süreci ve iki devletli vizyonun yeniden canlandırılması gerekiyor.
Üç semavi dinin merkezi Kudüs'ün statüsünün korunması kalıcı bir çözüm için en önemli unsurdur. Burada şunu da vurgulamak isterim. İsrail hükümetinin saldırganlığını eleştirenler hemen antisemitizmle suçlanıp susturulmaya çalışıyor. Oysa bizler İslam düşmanlığı ve Hristiyan düşmanlığı gibi antisemitizmin de bir insanlık suçu olduğuna inanıyoruz. İsrail'in bugünkü mezalimini, saldırganlığını eleştiren çok sayıda Musevi var. Dünyanın her yerinde, benim ülkemde, Amerika'da, burada, İsrail'in içinde. Bu Yahudiler de mi antisemitik ya da Yahudi düşmanı? O yüzden işlediğiniz suçları örtbas etmek için veya bunu eleştirenleri susturmak için hemen antisemitik suçlamasına tevessül etmeyin. Biz hiçbir şekilde bu zulüm karşısında susmayacağız. Değerli bakanlar ve delegeler, Filistinlerin arasındaki fikir ayrılıklarının da giderilmesi ve uzlaşıya varılması artık elzemdir ve bunun vakti gelmiştir. Ancak birleşik bir Filistin bu davayı sahiplenebilir ve Filistin halkının acılarına çözüm bulabilir. Filistin'deki seçimler de daha fazla gecikmeden yapılmalıdır. Kudüs'te seçimlerin yapılmasını engelleyenin İsrail olduğu da unutulmamalıdır. Sayın Başkan, Filistin halkının özgürlük ve haysiyetli bir yaşam yolundaki meşru talepleri artık daha fazla engellenemez. İsrail-Filistin ihtilafının adil, kapsamlı ve kalıcı çözümü de daha fazla ertelenemez. Türkiye, meşru taleplerinin karşılanması ve hak ve özgürlüklerin korunması için Filistin halkının yanında olmaya devam edecektir. Teşekkür ediyorum Sayın Başkan.
I thank the Minister for Foreign Affairs of Turkey for his statement.